Merhaba, ben Zeynep Nur Üstübeç, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Namık Kemal Üniversitesi Hukuk Fakültesi iki bin on beş yılında kurulmuştur. Lisans öğretim süremiz dört yıldır. birinci sınıfta medeni hukuk, anayasa hukuku, Roma hukuku, hukuk başlangıcı gibi dersler. İlerleyen senelerde ceza hukuku, miras hukuku, icra iflas hukuku ve benzeri dersler görüyoruz. Fakültemizin iki yüz elli kişilik iki amfisi ve derslikleri bulunmaktadır. Bölümümüzden mezun olduğumuzda avukatlık, hakimlik, savcılık, tahkim ve benzeri alanlarda çalışabiliyoruz. Bölümümü tercih etme sebebim adalet ve doğruyu savunmanın karakterimin bir parçası olması. Bu sebeple hukuk alanında severek yapabileceğimi düşündüm. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ni tercih etme nedenim aileme yakın bir yerde okumak istiyordum. Şehrimde bir üniversite olması bana cazip geldi. Mezun olduğum zaman hukuk alanını iyi tanıyan, etik ve ahlak kurallarına uygun bir şekilde mesleğini severek icra eden bir hukukçu olmak istiyorum. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Hukuk Fakültesi genç ve dinamik kadrosu ve eğitim kalitesiyle sizleri bekliyor. Tercih listenizde ilk sıralara yazmaktan çekinmeyin. Üniversitemizi ve hukuk fakültemizi tercih edecek adaylara şimdiden başarılar diliyorum.